Hakan'ım.
Ebe kadından haber var mı?
Hakan'ım, biz hadise mahallinden uzaklaştıktan sonra askerler hızlıca hastaneye götürmüşler. Hamdolsun. Ebe kadın yaşıyor.
Yaşlı bir kadından kim ne ister? Biz hadisenin üzerine gittikçe, yakaladığımız ipin ucunu görmek için çektikçe düğümler artıyor. Başka başka kuyular kazılıyor karşımızda.
Hakan'ım, belli ki ebe kadın ölen iki çavuşu büyütmesi için kendine getiren kişiyi teşhis edebilecekti.
Düşman hem bizim hamlemizi takip ediyor, hem de ona yaklaştıkça telaşa kapılıyor. Çok yakınımızda paşa. Hastanede sıkı tedbir alınmasını istiyorum paşa. Cevat Efendi meselesindeki gibi bir hadise olmasın.
Merak buyurmayın Hakan'ım. Her türlü tedbir aldık.
Belli ki düşman tertibini yıllar evvel kurmuş. Bu demek oluyor ki hem karşımızdaki düşman payitahtı çok iyi biliyor, hem bizi tanıyor, hem de ömrünü bu işe adamış. Şimdiye kadar karşımıza gelen düşmanlar ısmarlama adamlardı. Şimdi ise karşımızda hayatını adamış biri var.
Zülüflü'yü takip ettik. Gittiği yer mazimizdi. Mazimizi takip eden yalnızca biz değildik. Bir de Abdülhamit'ti.
Ebe kadın senin adını biliyor muydu?
Hayır. Ama görse, görse beni teşhis ederdi.
Neyse ki susturuldu.
Ebe kadın hastaneye kaldırıldı. Ben böyle bir emniyet tedbiri görmedim. Asla yanına yaklaşamayız.
Umber bizim adamımız. Ama Osmanlı'ya silah sattı. Zülüflü bizim adamımız. Ama belki de Abdülhamit onunla birlikte ebe kadını buldu. Çok az şey biliyor, çok büyük bir canavarla mücadele ediyoruz.
Bizim artık Zülüflü ile görüşmemiz şart. Silah ambargosu delinmemeli. Osmanlı silah alacak parayı bulmamalı.
Bir de şu kendi silahını imal etme hayali var. Yıkılmıyor, yıkılmıyor, yıkılmıyor. Hissediyorum. Bazen cephede esen rüzgardan, bozan havadan, ağaçların sesinden, çöldeysen kumun hareketlerinden hissedersin. Düşman yaklaşıyordur. Şimdi hissediyorum. Düşman bize doğru yaklaşıyor.
İşte muhterem dayıcığım. Gördünüz. Sultan Abdülhamid'in o ebe kadını tanıdığını, o ebe kadınla bir irtibatı olduğunu kendi gözlerinizle gördünüz.
Biz gözümüzün gördüğüyle sağlamadık sadakatimizi. Gözümüzün gördüğüyle bozalım.
Ama sonuçta o kadının sizin çocuğunuzu doğurtan ebe olduğunu hatırladınız. Ve Abdülhamit'le olan irtibatını da.
Sultan Abdülhamid diyeceksin. Ahmet Ağa'dan, Mehmet Ağa'dan bahsetmiyorsun.
Affedin, öyle lafın gelişi. Tabii her ne kadar politikalarına inanmasak da Sultan Abdülhamid Han Hazretleri
Öyle uzaktan gördüğüm, ne olduğu belli olmayan bir irtibata benim inanacağımı mı sandınız? Ayrıca kadın vuruldu. Hünkârımıza sorar, öğrenirim. Şimdi bu mektubu da gözünüzün önünde burada yırtıyorum.
Muhterem dayıcığım. Muhterem dayıcığım. Lütfen yapmayın. Bize mühlet verin. O mektubu yırtmayın. Göreceksiniz. Diğer dayım, hünkârımız yani Sultan Abdülhamid Han Hazretleri politikalarıyla memleketin istikbalini karartmakta. Her cümerç etti bütün Osmanlı'yı. Bu hakikati siz de göreceksiniz. İşte o vakit bu mektubu yırttığınız için pişman olacaksınız, yapmayın.
Sabahattin, yeğenim, kafalı çocuksun. Seni hünkârımıza vermiyorsam niyetinin devletin bekası olduğunu düşündüğümdendir.
Hep öyle dayıcığım.
Şimdi ikiniz de bir daha yoluma çıkmayın. Sen saltanatın öz evladısın. Karosu, unutma, Osmanlı tebaasısın. Kendinizi ecnebiye satmadığınız, muhalefetinize ihanet bulaştırmadığınız müddetçe mühlet veriyorum. Hadi yolunuza.
İyi vurdu. Ne anladın Zülüflü dayımın tavrından?
ihanet etmek istemiyor. Hünkârımıza sadık.
Lakin beğenmediği politikaları var.
İhanet için bir sebep değil. Ama yine de ihanet etmek için bir sebep arıyor.
İşte bu yüzden ebe kadın olayını doğrulamak için geldi.
Zülüflüyü kaybedemeyiz. Bizim güçlenmemiz için tek çare o.
Öyle.
Lakin yeni bir güç geçti elimize. Zalman, Zülüflü'nün Abdülhamid'e sadık olduğunu bilmiyor. Zülüflü, onu yöneten kişiyi, Zalman'ı arıyor. Biz ise ikisini de biliyoruz. Yani eğer istersek Abdülhamid'e Zalman'ı ifşa ederiz. İstersek Zalman'a gidip Zülüflü'nün Abdülhamid'e çalıştığını söyleriz.
Sadece bu değil. Zülüflü'nün elindeki feragat mektubu. O gün Abdülhamid ölse, Zülüflü elindeki o mektupla tahtta hak iddia edebilir. Unutma, mektupta ekber ve erşed olan diyor. Yani en büyük ve aklı yerinde olan. Eğer Zalman bu mektubun varlığından haberdar olursa Abdülhamid'i devirmemiz daha kolay olur.